Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber okul çantamı hazırlayacağım. Evet, yanlış duymadınız. Şimdi ilk önce çantamı alacağım şuradan. Bakın burada. Bu kapının arkasında hemen alıp geliyorum. Evet, aldım burada. Çok tatlı. Allah billah bunu hoşluydum. Yedek dur, o dünden kalmamış. Evet, şimdi ilk önce şeyden başlayacağız. İlk önce defterleri, kitapları falan koyacağım. Bir dakika, ben ders <laughs> programını okuyup hemen ezberleyip geliyorum. Evet, geldim. Fen bilimleri, matematik ve Türkçe. İki ders Türkçe. Evet, hemen çantamızın şu arka gözü, gördüğünüz üzere şu arka gözüne hemen oradan bakalım. Şimdi bir dakika, size de göstereceğim. Kitaplığım siz de görün, neden olmasın. Evet, şimdi şurada arkadaşlarıma yaptığım oyuncaklar var. Şurada da kitaplarım var. Şimdi şuradan şöyle bir sabitleyeyim kamerayı. Tamamdır. Şimdi burada matematik defterimi alıyorum. Türkçe defterimi alıyorum. Şunların şu pembe olanı matematik, pembe olanı matematik, mavi olan da Türkçe. Şimdi şurada fen bilimleri, fen bilimlerinin defteri de turuncu. Evet, şuradan da hayat bilgisi var. Hayat bilgisi yok bizde. Ya var da bugün yok. Şuradan hemen fen bilimlerini de çıkartıyorum. Fen bilimlerini de koydum. Bir yerine girin siz. Biz birinci kitap bitirdik. Turbo matematikler. Şu ikisini de alıyorum ve hazır. Çok zorlandım. Hemen hemen bunları çantama koyuyorum. Evet, şimdi bir de şunu da göstereceğim size. Bunu dosyamı koyacağım. Bu en son. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle matematik, turbo matematik 3. kitabım var. Şurada da ikinci kitap var yazıyor zaten. Evet iyi, ama ilk önce Türkçe'ye koyacağım. Çünkü Türkçe çok baya baya kalın. Bakar mısınız kalınlığına? Bu da Turbo Türkçe 3. sınıf ve bunun birinci kitabı, ikinci kitabı falan yok. Direktman bir kitap. Şimdi onun defterini koyacağım hemen. Onun defterden mavi. Türkçe'ye mavi yakıştı. Annem yakışır dedi. Evet, bence fen bilimlerinde de turuncu bence gayet de yakışıyor. Burada böyle kırmızı gibi gözüküyor ama şöyle ışığa tutayım bakayım. Işıkta da görün.
Şöyle turuncu oldu, bence anlaşılıyor. Şimdi şöyle bir turuncu defterim var. Şurada da karalanmış turbo yazısıyla fen bilimleri 3. sınıf var. Bunda da dediğim gibi 1 ve 2. yok arkadaşlar. Çünkü bunun nedeni sadece matematikte böyle bir sürü işlemler olduğu için, mesela toplama, bölme, çıkartma, çarpma filan onlar olduğu için arkadaşlar. De onlar birazcık daha bir sürü bir sürü var tekrar için. O yüzden bize onlarla böyle testler var. Testleri de arada sırada öğretmen ödev veriyor. Onları yapıyoruz falan filan. Şimdi size dosyamı göstereceğim. Dosyam bomboş çünkü bunu daha yeni bugün boşalttım. Çünkü şu dosyayı kullanıyordum. Çünkü bunun içinde karneler var. Ben bu karneleri normal bugün okulda kullandığım dosyanın içine koydum. Ama hala burada okulda için dosyalarım var ama onları hala koymadım çünkü zamanım yetmedi. Çünkü banyoda edeceğim. Dosyamı yerine koyuyorum ve diğer dosyamı alacağım. Burada da falan filanlar var işte. Şimdi dosyam bu. Dosyama bunları koyacağım. Bir başka ne koyacaktım? Başka bir şey koymayacaktım. Evet, şimdi ama bunu en son göstereceğim için dosyamı da en son koyacağım. Evet, şimdi geldik ön kısmı arkadaşlar. Ön kısım benim için bayağı bir önemli. Çünkü benim ön kısmımda güzel şeyler var. Mesela gelin göstereyim size kitaplığımı. Evet, bu benim rafım. Şöyle gösteriyorum. Peçetelerimi şuraya koydum. Kalemliklerimi, çöp kutum falan bakın. Şurada bardakta şeyler var. Bardak görebilenler görmüştür. O bardakta da benim fosfor kalemlerim veya tahta kalemim veya böyle normal gece parlayan kalemlerim ve normal kurşun kalemlerim falan var işte. Bir de tükenmez kalemlerim var. Makasım, piritim burada değil. Piritlerim, boyama kalemlerimin yanında. Evet arkadaşlar, şimdi ön göze geçtiğim için ön gözde hemen şöyle bomboş ön gözde. Bunları ben okuldan gelir gelmez boşaltıyorum ki düzen hastasıyım ben kendim. Evet, ama ilk önce şu kalemlikleri de ön göze koyuyorum ki ön gözü çok arka göze koyuyorum ki ön gözü çok yer kaplamasın diye. Ama ilk önce bunun için doldurmam lazım ve birlikte dolduralım. Gelin buraya. Evet, kamerayı şuraya bir sabitlemem lazım. Bir dakika. Şuraya. Küçük girdi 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 girdi. Kitaplar girebildi. Şöyle otursam şaşardım. Kumarımı düşüreceğim. Hem de cam. Bir dakika, o zaman şurada şöyle tutayım. Burada olmaz. O zaman ben kendimi şurada tutayım.
Evet, şimdi arkadaşlar şurada boyama kalemi. Ama pirtim olmazsa olmaz çünkü biz 23 Nisan için böyle şeyleri süslüyoruz, camları falan, böyle kapıları falan süsleyeceğiz, panolara şeyler asacağız. O yüzden pirit bana çok lazım oluyor. Bu piriti koyacağım. Sonra boya kalemlerim olmazsa olmaz. Şu 24'lü var bir tane. Şunu şurada bana arkadaşım vermişti, en yakın arkadaşım. Şuraya böyle hepsine etiket yapıştırdım bu arada. Pirit de yok sadece. Bunlar da küçük kalemler arkadaşlar. Yani şu parmağım kadar kalemler. Ama bana da aldı çünkü neden olmasın, almış işte. Evet, sözlüğümü koymayacağım çünkü fazla Türkçe işlemiyoruz şu şeylerden yüzünden. Ya niye <laughs> neyse. Çünkü burnum tıkalı birazcık. Cetvel alacağım iki tane, şöyle göstereyim. Evet, bir tane var. Bunun uzunu da var aslında. Uzun da alayım mı? Bence almayayım. Çünkü çok yer kaplayacak. Çünkü ön gözüme daha bir sürü bir sürü şeyler var. Evet. Şimdi ben bunun içini dolduracağım demiştim ya. Yani siz sanarsanız bunu bunun içine koymayacağım. Çünkü bunun içinden çıkartacağım. Yoksa bu demir çok yer kaplıyor ve derste böyle matematik öğretmen renkli kalemlerinizi yapın dediğinde bank diye çok ses çıkartıyor. O yüzden ben de bunu böyle buna koyuyorum direkt. Ben hepsini çıkartıp şöyle göstereyim. Elim gıdıklıyor bu arada. Tamamdır. Çıksa bile. Bu arada arkadaşlar bizim yavru kedilerimiz oldu. Çok tatlılar. Bu arada okulun yavru kedileri. Var, karamel en tatlıları bence. Böyle erkek olan var. Çok tatlı ya. Mavi gözlü. Yok, o yeşil gözlü. Evet, o yeşil gözlüydü. Böyle gri, kahverengi, turuncu karışımı bir tane daha var. O çok tatlı, bir görseniz. Orada sınıf arkadaşlarım izliyorsa biliyorsunuzdur siz. Evet, şimdi şöyle piritimi koyacağım. Daha demin de göstermiştim şöyle. Glostic Mikro'dan aldım. Espri anlayan anlamıştır. Evet, bunu koyacağım. Evet, ben bunun kapağını da kapatayım. Çünkü Allahu Ekber. Hayır, ben hemen alayım şunu şuradan. Hayır, kolumun ince olması. Ah. Böyle kapatırken şöyle şu köşelerine çarpayım.
Kapanmış, ben daha çok kapatmaya çalışıyorum. Nasıl bir kafaysa. <laughs> Evet, şimdi bu kalemliğin ön gözüne de şöyle küçük kalemleri koyacağım. Oraya cetvelleri de koyacağım. Ama onu çantamın ön gözüne de koyabilirim. Bir dakika şuradan. Şu kutuyu alayım. Evet, gördüğünüz üzere şu bardak aslında şöyle göstereyim size. Çok güzel, bunu Burger King'de almıştı abim. Abimin ama ben aldım. Gizli gizli. Zaten arkada durduğu için gözükmüyor birazcık da. Orası karanlık. İki tane şöyle fosforlu kalemlerim var. Bir yeşil bir turuncu, çok tatlılar. Çok güzel boyuyorlar. Ben çok memnunum. Şöyle bir tane arkadaşımla aynı bir tane makasım var. Kırmızı en sevdiğim renk. Bunu da öğrenmiş oldunuz. <laughs> Evet, bunları da arka göze pat diye atıyorum. Evet. Şimdi arka gözü şu birazcık daha küçük olduğu için bunu koyabilirim. Şöyle bir tane cetvel. Bakalım sığmıyor. Evet, arka gözü koyacağım. Başka bir şey var mı? Yok. Evet, diğerlerini ön göze koyacağım. Evet, tamam, çantamı hazırlıyorum. Evet, tamamdır. Kalemliğimin arka gözü tamamdır arkadaşlar. Taşı oturmuyor, dizlerimin üstünde kalayım. Çünkü bugün çok karnım ağrıdı. Evet, size dediğim gibi gene parmağım kadar şu kalemleri koyacağım. Şimdi şöyle çıkartıyorum. Düşenler var arada tabii ki de. Evet. Şunları şöyle ön göze koyuyorum. Ön göze başka bir şey koyacağım mı bilmiyorum. Ama ön göze şunu koyacağım. İşte bir tane şu var ama diğerleri kurs şeyimin içinde. Kurs kalemliğimin içinde. Bakın şunda kurşun kalemlerim, silgilerim, kırmızı kalemlerim. Hatta arkadaşımın kırmızı kalemi bende kalmış. Yanlışlıkla ikimizinki de aynı olduğu için sağ olsun. Evet, böyle bunları da koyuyorum yerlerine. Çünkü bunlar atılmaz. Bence çok değerliler benim için. Çünkü bu benim ilk 24 boyam yani. Ben bunu atamam. Kıyamam. Bu paketlerini hep saklarım. Ama bunu atabilirim çünkü bu karton. Ama şu yıldızını çıkartıp atarım tabii ki de. Çünkü o yıldızlar ne kadar pahalıydı. Evet, bir de size şunu göstermek istiyorum. Yüzüklük. Ama ben buraları böyle bilekliklerimi falan koyuyorum. Diğer bilekliklerim nedense onlar salonda. Ondan sonra göstereyim. Bu arada şuradaki de abimin şeyi.
Gezi'den aldı. Şurada benim lol bebek etiketim. Şurada benim yorganım. Şurada da bizim abimin, ikimizin bebek arabasının beşiği. Şurada oyuncak kutumuz. Bu da benim <laughs> yatağım. Şurada dolaplarımız. Şurada kürkü masası. Şurada da nevresimler. O kutu oyunları falan var. Diğer kutu oyunları ise dolapta. Onları da isterseniz göstereceğim. Bu iyi ki düşmedi. Bu çok değerli benim için. Gümüş bile. Gösteriyorum. Ben bilekliklerimi şöyle asmak yerine alıyorum. Çünkü öyle çirkin duruyor. Şuralarındaki tabak gibi bir yerlere öyle koyuyorum. Bunu da göstermiş oldum şöyle. Bunun özel yeri var. Böyle kuğulu olduğu için. Evet, şimdi bir de kumbaramdan birazcık para alacağım. Para alacağım. Hani niye almayayım ki? Ne olur ne olmaz. Belki yemeğim olmaz. Belki annem koymayı unutur. Tahta kalemi almayacağım çünkü bu başkan ben değilim. Raptiyelerim var şurada. Abim de kendine özel raptiyesi var. Burada kırmızı maskelerim var. Şurada da siyah maskelerim var. Kırmızı maskelerim tükenmek üzere. Abimkilerinden alacağım. Şuradan da not defteri ve sınav alacağımız kitap var. Hoppa. Çıkmıyorlar. Ah. Ah. Çıktılar. Şu benim çok tatlı baykuşlu bir tane Studi'den. Çok tatlı bir tane baykuşlu. Baykuş şeye girmiş bir adı aklıma gelmiyor. Saksının içine girmiş, fotoğraf çekilmiş. Burada da işte bu kaçıncı kitabımızmış? Bu 5. kitabımız arkadaşlar. Bunu ilk kitabını okusanız çok eğlenceli ama birinci kitap birazcık sıkıcı gibi. Zaten bütün arkadaşlarıma sordum, bence gayet de sıkıcı dediler. Çok tatlı ya, bunu göremiyorum. Çok tatlı. Evet. Neyse boşverin, çok mızıldandım. Şunu yerine koyayım düzen hastası olduğum için. Tam da şunlar gözüksün, şu aile gözüksün istiyorum. Sonra şu cüzdanımı alacağım. Şu Elsa ve Anna'lı. Şurada da yıldız var. Kumbaram da şurada. Bakın kavanozdan kumbara. Abimin şükür kumbarasıydı. Ben kendi kumbaramı çevirdim. Kavanoz bu. Şurayı deldim ben. Kendim deldim bıçakla. Alkışlıyorum abim. Ya yapacağım bir şey yok. Alkışlıyorum, bakar mısın? Ben sadece bozukları bırakmış. Neyse bozuklardan da bir şey çıkar bence. Şöyle alayım da elime. Bir sürü 1 lira var ne de olsa bence yetecek bana. 1 liradan 20 tane var. Sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 20, 20 kaç lira işte. Bence bu kadar yetmez. 10 lira alalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 lira yeter. 1 liralar, 1 liralar, ah 1 liralar. Bakalım hepsi 1 lira mı? Evet, hepsi 1 lira. Cüzdanım nerede? Hoppa, alalım cüzdanımı da. Orada bağışa da vermiş olabilirim. Okulda bizim Destan Duru Evren böyle SMA 2 tip hastasıymış. O yüzden o 90 günü kalmış. Yani 82 günü kaldı. Ay 80 günü kaldı arkadaşlar. Yok, 88 günü kaldı. Yarından itibaren. Ay çok kaşınıyor boynum ya. Neyse başlayalım. Bakın en pis param bu şu anlık. Bunu abim kazı yapmış. Bir dakika, ben bunları böyle atmayacağım çünkü sesine bayılıyorum. Evet bakın. Başka para yok. Burada da 10 lira olduğuna göre bu iş tamam. Kumbaramı yerine koyayım. Abim katında saklıyorum. Kendi kumbarası zannediyor, çaktırmayın. Evet. Şimdi şöyle bir annemin arkadaşının ördüğü bir tane beze birleştirip ördüğü bir tane şey var. Onu alacağım. Bir dakika, tabletin altına sıkışmış. Oh. Evet, bu arada bunları yapabilenler yorumlara yapabiliyorum yazsın. Arkadaşım ki birazcık kötü oldu. Yapacağım bir şey yok. Şöyle hemen katlıyorum.
Katla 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 bitmedi. Şunu da katla, şunu da katla, şunu da katla, şunu da katla, şunu da katla. Hepsini katla katla katla. Katla katla canım çıktı artık. Katla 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 katla. Tamamdır. Gene aynı şeklini aldı. Şunu abim yaptı. Abim yaptıkları birazcık daha güzel olduğunu eminim de. Abim bu konuda geçti beni. Şöyle yay gibi yapabiliyor. Bense bu yani bu. Bunları vereceğim arkadaşlarıma. Normalde bunlar parayla satıyorum. Ama onlar benim en iyi best friendslerim. Turuncu olanı da birine veririm, satarım artık. Kadir'ine satabilirim mesela. Yanımda oturuyor. Kaç lira olsa acaba? 1 lira olsun, 1 lira, 1 lira. Bence gayet uygun bir fiyat. Diğerleri olsa 19 lira falandır. Bence benim fiyatım gayet de uygun. Yani çünkü biz bunları kaç TL aldık? 40 liraya aldık. Bence ucuz. Ama içinde zaten 504 tane var. Bir dakika hatırlıyorum. 2020'de aldık. Evet, 504 tane vardı. Evet, hatırlıyorum. Ay şu çok güzel olmuş ya. Abim yaptığı için kesinlikle. Çantama koyuyorum. İnşallah ezilmezler. Ön gözüme bir şeycik bile daha koymadım. Birazcık uzadı video. Affedersiniz. Uf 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 uf, şansa bak, 46 dakika 40 saniye gelmiş bana. Diğer YouTuber'lara 19 saniye, 19 saniye dadır yahu. Merhaba arkadaşlar demek onların 19 saniyesini alıyor. Gökçe saçmalama. Evet. Hemen ben bunları bir koşu çantamı indirdim. Hemen çok tempolu olacağım. Çünkü sizi bekletmek istemiyorum. Evet, videonun sonuna yaklaştık. O resmi görmek isteyenler hazırlanın. <gasps> Tıraş, tıraş. Kalem tıraşımı koymayı unuttum. Evet, video çekiyorum anneciğim. Şöyle kalemliğim Elsa'lı, en sevdiğim karakter dermişim dersem de vermiş. Benim en sevdiğim karakter Deniz Kızı. Neydi onları? R harfi Rumaysı mıydı? Abi de Bu çok güzel ya. Bu çok güzel. O karaktere aşığım. Bella Bella. Bella çok güzel bir kız bence. Şöyle kitaplarımı da, not defterlerimi falan ön göze koyayım. 10 lira olan cüzdanım. Ah, canım çıktı. Maskelerim. Çok seviyorum bu maske işini. Arkamda bir şeyler var. Bu ne ha? Islak mendil. Evet, bir de peçetem var. Bu da Blue'de ama onun pırıllısı da var. Hemen gösteriyorum. Bakar mısın? Çok güzel pırıl pırıl pırıl. Hep böyle fiyatlarını göstererek koydum ki daha tatlı duruyor. Ne diyorum ben? Başka koyacağım bir şey. 1 lira var burada. Gol. Wow. Bir dakika, güneş gözlüğümle beni görmenizi istiyorum. Oha! Herkesi ben simsiyah görmüyorum. Da da da. Bence gayet de kötü. Yani birazcık saçma gibi bir uzaylıya benziyorum bunu takınca ama her şey çok nadir görünüyor. Şu kalsın da neyse, boş verelim. Evet, yok böyle kalmasın, böyle çok çirkin durdu. Şunu şuraya üstümle uymuyor mesela. Bakın üstüm böyle. Bir de onun fuşyalığına bakın. Selamünaleyküm. Evet. Annem telefona konuşuyor. Neyse, buradakilerini bitirdik. En sabırsızlandığınız ana geliyoruz. Evet. Ah, ayağım burktu. Evet, şimdi bunun hikayesini anlatacağım. Bakar mısın? Şarjım 5 oldu arkadaşlar. Neyse, hemen anlatacağım. Videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de biz arkadaşlarla grup kurmuştuk. Ondan sonra dedi ki kızlar 4 kişiyiz, 4 tane renk seçelim dedi. Renkler pembe, mavi, bir dakika, yeşil, mavi. Ben mor yaptım. Sümeyye de pembe yapacak. Ben ondan önce mor yaptım ve benim çok güzel lilam var. Lila yapabiliyorum. Ve morum var ama dedi ki kızlar ten rengi yapma dedi. Ben de yapmadım. Evet, dosyama koyacağım onu gene.
Dosyamı ben açamıyorum. Kendim katlıyorum ama açamıyorum. Tamamdır, açtık. Bakar mısın? Bir de bugün biz Barış Manço şarkılarını ezberliyoruz arkadaşlar. Bir sürü Barış Manço şeyleri var. Artık biz onları oku oku dilimiz kurudu. Yani ben bugün oruçluydum. Ben onları okurken benim dilim kurudu. Yani o kadar dilim. O kadar çok zor şarkı söyledik. Bir domates, biber, patlıcan, ayı şarkısı. Bugün bayram ve arkadaşım eşek. Tam 4 tane şarkı söylüyoruz arkadaşlar arda arda. Tabi molalarda oluyor ama molalarda da böyle dans öğreniyoruz. Ya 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 ya. Evet arkadaşlar, hangi takımlıyım herkes biliyordur. Tabii ki de en güzeli Galatasaray. Evet, eğer bu düz durarsa video devam edecek. Bir dakika. Çok karanlık bir güneşe gelin. Şöyle, evet. Eğer bu düz durarsa YouTube'u bırakıyorum. Eğer bu düz durarsa YouTube'u kapatıyorum. Eğer bu düz durarsa Sümeyye Fatma'ya seni hiç sevmiyorum. En kötü arkadaşım diyeceğim. <sighs> Eğer düz dursaydı ben ölmüştüm. Evet, şarjına bakalım. Şarjı hala 5. O yüzden çok güzel. Yarın okula gitmeyeceğim. Oh, yarın okula gitmek istiyorum. Ne dilesem? Eğer bu düz durarsa kölem sıra arkadaşım olacak yani. Ah be, niye ya? Ben o kölesi olmuştum ama. Eğer bu düz durarsa başkan 10 saniyeliğine başkan olacağım. Eğer bu düz durarsa başkan olacağım. Eğer bu düz durarsa 5 saniyeliğine başkan olacağım. Evet, çok kötü olduğunu herkes bilmiştir artık. Ne bileyim. Evet arkadaşlar, şimdi son dokunuşları yapıyorum. Uykum da geldi birazcık. Gelmek değil yani. Biraz suyumu şuraya koyuyorum. Şu kitaplarımı düzenleyeyim. Geri gidiyorum resmen. Şu birazcık ışıkta tutacağım çünkü çok karanlıkta durdunuz. Evet, şunu da omzuma takıyorum. Koridoru götürmek benim için bir zor. Hemen merdivenleri inip geliyorum. Yeni merdivenler arkadaşlar. Çantamı da şuraya bıraktım şöyle. Otomatiğin altına. Çantam taştı. Evet, şimdi arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.